Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz salyangoz anahtarlığın tarifini vereceğim, yapacağım. Umarım keyifli vakit geçiririz sizinle. Hem çok basit, hem çok güzel, hem de çok eğlenceli. Süs, anahtarlık, hediyelik her şeyde kullanabilirsiniz. Malzemeleri şöyle göstereyim. İçinde koton olan herhangi bir koton iplik, marka size kalmış. Ağız ve göz işlemek için siyah iplik, bir de herhangi bir renkli ipliğe ihtiyacımız var. İğne, makas ve tığ, ama elinize alışkın olduğunuz iki nolu bir tığ. İp, iple tığının uyumu güzel olmalı ve içini doldurmak için de az bir şey şöyle boncuk elyafı gerekli. Dilerseniz hemen başlayalım. Daha sonra ben size yazmış olduğum notun e, fotoğrafını göstereceğim. Kağıdı e, ekran görüntüsü alabilirsiniz. Sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkayı bilmeyenler beş zincirle de başlayabilirler. İçine altı tane sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu küçük ipliği çekiyorum ve halkamız oluştu. Burada ilk çekmiş olduğumuz zincirden şu şekilde ilmeğimizi buradan çıkartıp yürütüyoruz. Bu küçüğü iyice çeker sıkılarsanız emin olun çıkmaz. Sonra bunu, bu küçük ipliği aradan yürütüp gideceğiz. altı tane sık iğnemiz var. Şimdi ikinci sıraya geçerken ben zincir çekerek başlıyorum. Hemen bu dibine, şuraya iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki. Her zincir deliğine iki tane yapıyorum. Yani çift batıyorum. üç, dört. Bakın küçük ipliği de aradan yürütmüş oluyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. İlk sık iğnenin içinde altı tane sık iğne vardı ilk sıramızda. İkinci sırada on iki yaptık. Hepsine çift batarak on iki tane sık iğne yaptık ve birleştiriyoruz. Herkes spiral bir şekilde de örebiliyor. Ben spiral örmeden gösteriyorum. Yine küçük iplik bir üst kata çıktı. Büyük ipliğin üstünden bir zincir çekiyorum ve üçüncü sırama geçiyorum. Her bir sık iğneye bir tek bir çift batarak on sekiz sık iğne olacak. on sekiz sık iğne yapıyoruz. İlkine tek, bir sonrakine çift batıyoruz. Tek, çift, tek çift, tek çift olarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Her sıra bitiminde sayarsanız daha garantili olur sizin için. Üçüncü sıramızda tamamladık ve birleştirme noktasındayız. Dediğim gibi hemen buradaki yerden ipliğimizi yürütüyoruz ve sıkıştırıyorum. Bakın. Hemen bir zincir çektim ve dördüncü sıramdayım. Burada beş tek, beş tane tek sık iğne yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Şu şekilde beş sık iğne yapıyorum. İlk önce bir, iki, üç, dört, beş. Her zincir sık iğnenin üstüne, her sık iğnenin üstüne birer tane sık iğne yaptım. beş tane sık iğne oldu. Sıradaki sık iğneye ise aynı yere iki tane yapıyorum ve çift olmuş oluyor. Sıra sonuna kadar beş tane, beş tek, bir çift. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğnemizi yaptık. Tekrardan bir çift yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört ve beş. Sıra sonuna tekrardan çift batıyoruz ve ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. Hemen gayet net göründüğünü umuyorum. İnşallah. Hızlı örüyor olmuş olabilirim arkadaşlar. Video uzun sürmesin diye. Dilerseniz ayarlarından oynatma hızını düşürebilirsiniz. Şimdi beşinci sıradayım. altı tek bir çift olarak yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane yaptım. Sıradaki sık iğnemiz çift. Tekrardan altı tane. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sıradaki sık iğnemiz çift. bir, iki, üç. Sıra sonunda tekrardan aynı şekilde birleştirmemizi yapıyoruz. Ve bir zincir çekiyorum. Burada son sıramızda toplam altı tek bir çift yaparak yirmi dört tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Şimdi iki sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. Yani her sık iğneye birer tane batacağız. Toplam yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. İki sıra boyunca düz öreceğiz. Ben ilk sırayı örüyorum. Evet, ikinci sıramızda tamamladık ve birleştirmede tekrar gösteriyorum size. İpi yürütüyoruz arkadaşlar bu şekilde. Sıkarsanız bakın çok belli değil. Gayet de güzel. Şimdi artırma işlemlerimiz bitti. Eksiltme işlemlerine geçiyoruz sekizinci sıraya. altı tek bir kes yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğnemizi yaptık. Bakın eksiltmeyi nasıl yapacağız? İlk sık iğnenin yarısını, ikinci sık iğnenin yarısını alıyoruz.
Ve kestik. altı sık iğne yapıyoruz tekrardan. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu yapmış olduğumuz zincirlerin keserken, eksiltme yaparken yarısını alıyoruz. Birinci sık iğnenin yarısı, ikinci sık iğnenin yarısı. Bu kesme oluyor, eksiltme ve birleştiriyoruz. Tekrardan altı sık iğne, tekrardan altı sık iğne yaptıktan sonra iki sık iğneyi bir alıyoruz ve eksiltmiş oluyoruz. Umarım sizler için de kolaylık olur. Bu şekilde eksiltme yaptığımız zaman hiçbir şekilde görünmüyor ve muntazam duruyor örgüleriniz arkadaşlar. Şimdi yine bir zincir çektim, yukarı çıktım. Burada bir sıra düz örüyoruz. Eksiltme ve arttırma yapmıyoruz. Toplam yirmi bir tane sık iğnemiz olacak. Düz bir şekilde örüyoruz. Düz sıramızı tamamladık. Yine birleştirme noktasındayız. Burada tekrardan bakın ilk yaptığımız zincirin arasından ipliğimizi çıkartıp yürütüyoruz. Toplam bu sırada yirmi bir tane sık iğnemiz var arkadaşlar. Şimdi onuncu sıramıza geçtik. Burada bir tane sık iğne yapıyoruz. Hemen bakın buraya bir sık iğnemizi yaptık. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Artık kafamız tamamlanıyor yavaş yavaş. Tekrardan bir sık iğne ve bir azaltma, eksiltme. Tekrardan bir sık iğne, bir eksiltme. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bir sık iğne, bir eksiltme. Sıra sonumuzdayız. Bir sık iğne, bir eksiltme yaparak geldik. Tekrardan sıra sonunda bir eksiltmemizi yapıyoruz ve tamamlıyoruz.
Bir zincir çekiyoruz. Bu sırada toplam bir tek bir eksiltme yaparak on dört tane sık iğneye düşürdük. Burada yavaştan artık biraz elyaf doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki sırada öreceğimiz zaman elyaf doldururken zorlanabiliriz. Evet, biraz dolum yaptık. Şimdi on birinci sıradayız. Bu sırada iki tek bir kes yapacağız arkadaşlar. İki tane sık iğne yapıyoruz. Birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem ve hemen bir tane eksiltme yapıyoruz. Tekrardan birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem ve eksiltme. Tekrardan birinci sık iğnem, ikinci, eksiltme yapıyoruz. Kalan iki tane sık iğneyi de düz örüp birleştirmemizi tamamlıyoruz. Kafamızın son sırasını tamamladık. Buradan sonra e, muhakkak bir renkli ip veya başka ilmeklerle iplik belirleyici yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Herhangi bir ilmek belirleyiciniz yoksa renkli ipten yardım alabilirsiniz. Şimdi bu sırayı şimdi kafamızın bu sırası tamamlandı. Bir sıra düz örüyorum. Bu sırada toplam on bir tane sık iğnemiz var. Bu ilk sırayı bir göstereyim size, bir anlatayım. Daha iyi anlayacaksınız. Sık iğne yaparak düz bir şekilde örüyorum. Artırma ve eksiltmeler yok. Sıra sonuna geldim. Burayı birleştirmeden önce dediğim gibi bir, bir alt sırada şurada kafamızın yuvarlağını tamamladık. Bu bir alt sırada ben şu ip, renkli ipimizi buraya sabitliyorum. İşim bitince çekip çıkartacağım bunu.
Sıra sonunda tekrardan birleştirmemizi yapıyorum. Tekrardan zincir çekiyorum ve on bir sık iğneyi yine düz bir şekilde örüyorum. on bir tane sık iğnem var. Tekrardan birleştirme noktasına geldim ve birleştirdim. Yine zincirimi çektim, bir üst sıraya geçtim. Bu benim sınırım arkadaşlar. Kafamızın yuvarlak kısmını bitirdik. Şu boyun kısmını öreceğiz şimdi. Burayı artırma eksiltme yapmadan toplam şimdi ilk iki sırasını ördüm. Şu şekilde yakından göstereyim. bir ve iki, bakın ipliğin üstünde kaldı. Bu şekilde toplam on dört sıra düz bir şekilde öreceğiz. Ara ara elyaflarını da doldurmayı unutmayalım. Sonra renkli ipimize geçiş yapacağız. Evet, on dört sırayı tamamladık bu şekilde. Boyun kısmı şurası on dört sıra arkadaşlar. Sık iğnemizi tamamladık. Burada ipimi kestim ama ben şimdi renkli ip birleştireceğim. Dilerseniz tek renkte de yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben böyle çift renkte yaptım. Hatta bu üç renkli kalan ipleri değerlendirdim. Bu tek renk. Sadece kırmızıyla bitecek. Buradan birleştirmesini göstereceğim. Şimdi son yaptığımız sık iğnenin şu ilmeklerinden kırmızı ipliğimizi geçirelim şöyle. Burada birleştirmemizi kırmızı iplikle yapalım. Yürüttük. Hemen burada kırmızı iplikle beyaz ipimizi düğümlüyoruz ki açılmasın, sağlam olsun.
üç, dört, beş artık ne kadar düğüm atarsanız iki tane üç tane yeterli oluyor zaten. Bunu da örgünün içine katarak kalacağı için bir sıkıntı olmuyor. Şimdi aynı şekilde kırmızı ipimle devam ediyorum. Zincir çektim. on bir sık iğneyi örüyorum. Ara ara elyaf doldurmayı unutmayın. Çok sıkı olmayacak çünkü bu yuvarlanacak. Hiç boşta kalmayacak bir şekilde ayarlayın elyafınızı. Hani iki, e, yuvarlanıp şu şekilde yuvarlanıp katlanıldığı zaman hem rahat katlanılsın hem rahat dikilsin. Fazlalık ipi rahatsız ediyorsa kesebilirsiniz arkadaşlar. Sizler benimki yaptığım örgünün içinde kalacağı için sıkıntı olmayacak. İlk kırmızı renkteki sıramızı tamamladık. Bu birinci sıra. İkinci sıraya geçiyoruz. Tekrardan on bir sık iğne yapıyorum. Bunu bu şekilde arkadaşlar kırmızı ipliğe geçince toplam kırk dört sıra, yani ikinci sırayı örüyorum ben şimdi. Toplam kırk dört sıra öreceğiz. Evet, kırk dört sıra ördük arkadaşlar ikinci rengimizi. Elyaf da var içinde, bakın şu şekilde şöyle yumuşaklığını görebilmeniz için. Ve birleştiriyorum şu şekilde, ama son sıramızda birleştirme yaparken artık bu ilmeğin ağzında kapatacağız. Şimdi şuradan birleştirmemizi aldık ya, direkt karşısındaki sık iğneden de alırsanız iğnesiz bir şekilde tamamlamış oluruz. Ve bitti arkadaşlar. Bir tane sık iğne yapıyorum ya da zincir çekiyorum. İpinizi uzun bırakıp kesin.
Bayağı ben bir uzun bıraktım. Sağlam dikeyim diye. Şu şekilde katlaması da şöyle ikiye katlıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Buradan yuvarlak yapa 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 bu şekilde böyle duracak. Herkesin dikişi farklıdır. Kim nasıl rahat etmek isterse dikebilir. Şimdi ben siyah iplikle gözünü ve ağzını göstereceğim hemen. Çok vaktinizi almayacağım. Çok da uzadı. Sıkılmadan hemen göstereyim. Bunu tekrar böyle yuvarlayıp diktiğimizi varsayalım. Şu şekilde. Siyah ipliğimizi aldık. Kafasının arkasından karşıya şöyle çıkartıyoruz. Bu burada dursun. Bu küçük iplik. Düğüm atacağız sonra arkadaşlar. Hemen bir sık iğne altına batıp sol tarafa doğru iğnemizi bakın çapraz bir şekilde çıkarttık. Hemen bir sıra sık iğne altına, şöyle mümkün olduğunca düz göstermek istiyorum size. Şimdi alt kısmından çıkartıyorum. Şimdi şöyle bakın, hemen hemen gözler ile ağız hizası aynı olacak şekilde. Şimdi çapraz bir şekilde çıkarttım ama herkes nasıl işlerse öyle işleyebilir. Ağız kısmına hiç sıkıntı yok benim için. Şöyle ağzını gülücüklü yapmak istiyorum ve arkadaki kalan yarım kalan ilmeğin karşısından çıkartmak istiyorum. Şu şekilde biraz gülsün istedim. Bunları düğüm atıp arkadaşlar tekrardan salyangozum, yani salyangozun kafasının içinde kalacak. Elyaf olduğu için çıkmıyor. Rahat olabilirsiniz. Şimdi aynı yerden tekrardan aynı delikten şöyle ipliklerimizi ben çekeceğim. Bakın buradan da hemen ikisini kesiyorum uçlarından.
Evet, bakın hiçbir şekilde belli değil. Dediğim gibi katladıktan sonra dikiş işlemi size kalmış. İstediğiniz gibi dikebilirsiniz. Tabi bu oyuncakları ördükten sonra benim böyle ellerimizle düzeltmemiz gerekiyor bazen şekil vermek için. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yaparsanız eğer Instagram adresimize gönderirseniz ben de sizlere etiketler paylaşırım. Şimdiden sizlerin de ellerine sağlık. Hoşça kalın.